Bak kız bak. Burada böyle yaşlı bir kadın var. Kuyunu kazıyor senin. Arkandan işler çeviriyor bak. İsminin içinde M harfi var. Aa, kız. Kaynanan olmasın bu kadın?
Başka kim olacak? Ondan başka kim kuyumu kazacak benim? Ne çektiğimi bir ben bilirim. Böyle giderse Ayşegül'e yaptığını bana da yapacak. Tolga'yı benden ayıracak.
İyiydiniz siz, neden böyle oldu?
Ay canımdan bezdirdi beni. Ha bire söyleniyor, ha bire bir şey ister. Zaten çocuk da olmuyor, ona söylenir. Cevap vermeye kalkarsın, açar ağzını yumar gözünü.
Sen akıllı kızsın. Bakarsın bir çaresine. Sonra da kocanla gül gibi geçinir gidersin.
Öyle mi dersin Feraye?
Kız senin kafan çalışır. Ayşegül aptalın tekiydi. Kocasını elinden kaçırdı. Leman'dan kurtulmanın bul bir çaresini. Mesela merdivenlerdeki paspas kayar filan. Ne bileyim.
Vallahi haklısın. Kadın para bile verdirmiyor bana. Evlendiğim günden beri aynı şeyleri giyiyorum. Bekarken daha güzel yaşıyordum ben.
Ah, hoş geldin oğlum. Oğlum, iyi misin? Çocukta huzur mu bıraktın? Ne bir çocuk verebildin, ne başka bir şey. Ah, ah, aptal kafam benim. Tolga! Evladım!
Sen dur anne, ben bakarım.
Sen baksan ne olacak ha? Derdine devam mı olacaksın?
Ben en azından dert olmam. Onun karısı benim, sen değilsin.
Terbiyesiz şey. Ben yapacağımı biliyorum da şimdi sırası değil.
Tolga? Bu paralar da ne?
Sus şimdi, bir de seninle hiç uğraşamam.
Tolga ne yaptın sen? Kötü bir şey yapmadın değil mi?
Sana ne ha? Sana ne?
Ama Tolga ben senin karınım.
Karım olsaydın şimdiye bana çoktan bir evlat vermiştin. Veremedin.
Olacak. O da olacak. Hadi şimdi söyle bana, nedir bu paralar?
Vazgeçmeyeceksin değil mi? Hata yaptım, tamam mı? Bunu mu duymak istiyorsun?
Ne hatası?
Bankada yanlış bir hesap yapmışım. 2500 liralık bir açık var. Bugün gidip borç buldum. Yarın parayı yerine koyup o açığı kapatacağım. Anladın mı şimdi?
Anladım.
Ay sonuna kadar bu paraya dokunayım deme sakın.
Hani dün akşam konuştuğumuz mevzu var ya.
Para mevzunu kimseye söyleyeyim deme. Tut çeneni.
Tamam, anneme bile söylemem.
Zuhal! Zuhal! Aç kapıyı. Ne yapıyorsun gizli kapaklı içeride?
Geliyorum.
Çık dışarı. Çık çabuk. Kahvaltımı hazırla.
Geliyorum. Ama çok yakında ben yapacağımı biliyorum.
Ne yapıyorsun sen?
Ne yapayım canım, uyumuşsun.
Daha Tolga gelmedi mi?
Gelmedi.
Ah sen ne meraksız kadınsın. İnsan bir kocasını arar sorar. Varsa yoksa çene sadece. Sen konuş o kadar. Ah ah. Ayşegül olsa böyle mi olurdu? Ne saygıda kusur ederdi ne hürmette. Ah aptal kafam ah!
Anne, Tolga'nın işinden atılmasını ister misin?
Aa, ne münasebet şimdi bu?
Çünkü Tolga hesabında bir açık yapmış. Kapatmak için de birinden borç almış. Aldığı o para yatak odasında. Bana sıkı sıkı tembihledi, sakın dokunma diye.
Sen benden paramı koparmaya çalışıyorsun.
Hayır, ben kopardım ve kendim için alışveriş yaptım. Sadece senden yerine koymanı istiyorum.
Ben böyle bir şey yapmam.
Yapmak zorundasın. Aksi takdirde kuaförde herkesin diline sakız ederim seni. Leman Hanım'ın oğlu zimmetine para geçirmiş deseler hoşuna gider mi?
Sen çok rezil bir insansın.
Ama zaman kaybediyorsun. Neredeyse Tolga gelmek üzere.
Ben bunun hesabını sana sorarım. Ah kafam ah! Nasıl göremedim sendeki şeytanlığı? Nasıl da anlayamadım? Şeytansın sen, şeytan! Ay! Ah! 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 Ah!
Ah.
Anne! Anne aç gözünü!
Anne!
Anne!
Anneme ne oldu? Anneme ne oldu?
Annemi kaybettik! Annemi kaybettik!
Anne! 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 Yaşıyor! Yaşıyor!
Yaşıyor mu?
Yaşıyor! Anne! Koş ambulans çağır! Koş dedim sana! Anne! Anne! Hadi çabuk! Anne! Anneciğim. Zuhal annemi nereye yatırayım?
Annem burada mı kalacak Tolga?
Herhalde burada kalacak. Başka kimsesi mi var?
Burada bizimle kalamaz Tolga. Ben bakamam ona. Sağlığında az çektirmedi.
Ama Zuhal.
Konu kapanmıştır Tolga. Gençliğimi ona bakarak heba edemem ben. Bul bir çaresini.
Zuhal o benim annem.
Senin annen. Benim değil.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.